Homeglass dekoratif ayna ve Homeglass bombeli ayna olarak şimdi sizlere ürünlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Bombeli ayna üretimini gerçekleştirdiğimiz bu aynalarımız 30 cm çapından başlamak üzere 100 ve üstü çaplarda imal edilebilmektedir. Özellikle 30 ve 40 santim çapındaki aynalarımız temperli camdan imal edilmektedir. Temperli cam kırılmaz cam anlamına gelmektedir. Ve burada ürettiğimiz aynaların dayanıklılık testini şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Burada 30 ve 40 santimlik aynalarımız üzerinde bir takım deneyler yapacağız. Örneğin bu aynamız 40 santim çapında olup temperli camdan imal edilmektedir. Yani kırılmaz güvenlik ve trafik güvenlik aynası olarak kullanılmaktadır. Evet, burada görüldüğü gibi kesinlikle herhangi bir şekilde darbelere karşı dayanıklı bir bombeli ayna üretimi gerçekleştirmekteyiz. Temperli camdan üretilen bombeli aynalarımız tamamen darbelere karşı dayanıklıdır. Burada görüldüğü gibi bu da 30'luk aynalarımızdır. 30'luk aynalarımız da aynı zamanda darbelere karşı dayanıklıdır. Bunları hem kapalı garaj sistemlerinde hem trafik noktalarında birçok ürünlerin imalatında kullanabileceğiniz gibi güvenle ve herhangi bir şekilde sorun yaratmadan yaralanmalara, kaza riskini ortadan kaldıracak bir takım nedenleri ortadan kaldıracak güvenlik aynaları olarak kullanabilirsiniz.